Selamünaleyküm arkadaşlar. Hatırlıyorsanız bu kovanın anası yumurta atmamıştı. Geçen hafta öldürmüştük. Şimdi bir hafta geçti üzerinden. Birleştirme işlemi yapmıştık. Kata gazete koyup hatırlıyorsunuz bu kovanı. Bakalım birleşme oldu mu? Yoksa ana arıyı kestiler mi? Hep birlikte bir göz atalım. Aşağı indi mi arımız? Buradan yavrular sökülmeye başlamış. Hemen ikinci çıtamıza bakalım. Evet, ana arımız burada. Kesmemişler. Kanatlarını ben kestim ama budadım. Şimdi bazı arıcılar diyor ki öyle kanat kesilmez. Çok aşırı, yani çok fazla kesiyorsun. Bakın aşağı görüyorsun değil mi? Arı delip birleşmiş. Evet. Arı gazeteyi yırtıp birleşmiş. Evet, bu önemliydi. Şimdi bazı arıcılar diyor ki o kadar kesersen ana arıyı kesip atarlar. Ben daha görmedim ana arıyı kesip attıklarını. Dediğim gibi sadece ilk kestiğim zamanlar yanlış kestiğimden dolayı, ana arıyı yıprattığımdan dolayı bir iki tane kestirdim acemilik dönemlerimde. Bundan bir abartmayayım 7-8-9 sene önce falandır. Ama şimdi artık öyle dediğim gibi şurayı bakın yırtıp birleşmişler. Şuradan da artık bunları aşağı indireceğiz. Katı alacağız. Katı indireyim hemen. Evet arkadaşlar, şöyle hemen alayım. Sizinle birlikte artık birleşme işlemi tamam. Ana arının kokusunu aldılar. Fenomenine alıştılar. Bir ana arıyı görelim. Evet, ana arımız burada. Katacağım şimdi. Direkt aşağı indiriyoruz. Bunu da indireceğiz. Evet. Birleştirme işlemimiz başarıyla gerçekleşti. Artık yoluna devam edecek arımız. Diğer karniyolumuz çiftleşseydi bu kovan şimdiye daha farklı yerde olacaktı. Daha hızlı gelişecekti ama yapacak bir şey yok. Bunda da var bir hayır diyelim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video bu kadar kısa ama içindeki bilgi önemliydi. Dediğim gibi bir haftada, yani bir hafta sürmez bu. Bir gün iki günde birleşirler. Gazeteyi yırttıkları an zaten yukarıya geçtikleri anayı kesmekten sonra birleşmişler demektir. Bugün Adana çok sıcak. Bakın kapağı açtım. Şurada arı nasıl pervane basıyor içeri soğutmak için. Yani şu an Adana aşırı bir sıcak var. Şöyle bir bakalım ana arı kestiler mi, birleşti mi? Saldırma var mı?
Erdemirini alalım. Şu çıtadaydı diye biliyorum. Evet. Göremedim anarıyı. Evet arkadaşlar. Anarının birleştiğinin en büyük kanıtı budur zaten. Hemen duvar çıtasına geldi. Geziniyor bakın. Bakın şu duvar çıtası çektim. Ballı polenli olan. Evet, burada anarımız. Bakıyorlar. Sıkıntı yok. Birleşme işlemi tamamlanmıştır. Vatana millete hayırlı olsun. Kovanımıza hayırlı olsun diyoruz. Buradan petek fazla petek çekeceğim. Çünkü petekler esmer. Eğer petekler beyaz olsaydı içinde bırakırdım ama esmer petek olduğu için bunlara mum kelebeği yuva yumurta atar. Burada istemediğim şeyler oluşur. Buraya dediğim gibi petek sayısını azaltacağım. Onu videoya katmayacağım. Evet arkadaşlar, video uzamasın daha fazla. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.